Alimlerden araştırma yapanlar var. Rıfai, Şazili ve Ahmet Bedevi aslen Şiidirler, Batinidirler. Fatimi devletinin yeniden ikamesi için ehl-i sünnetin akidesinin tahrif edilmesi, batiniliğin ve batıl tevilin dine sokulması için bunlar çok özel yetiştirilmiş insanlardı. Ehl-i sünnet içinde ehl-i sünnetin şeyhleri, alimleri gibi göründüler ama dalaleti, şirki ve küfrü bu topluma getirip yaydılar. Tıpkı Celalettin Rumi gibi. Ben ona Celloy Rumi diyorum. Celloy Rumi Türklerin peygamberi olmuş. Haşa. Tenzih ederim ehli imanı. Onun kutsanması lazım. Onun ayakta tutulması lazım. Neden? Esenboğa Havaalanı'nın ismi ne kadar önemliyse Mevlana da Türkiye için o kadar önemlidir. Onun için kardeşlerimiz bilsinler. Kendisine Mesnevi'nin yazdırıldığını ve Kur'an gibi olduğunu da söylediğini bilin. Onun için Mikail Bayram Hoca'nın konferanslarını dinlemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka dinleyin ve göreceksiniz bu adam nasıl Allah'ın dininin içinden tahrif etmiş. Bir örnek vereceğim. Bir gün diyor Bayezid-i Bestami Hazretleri hacca gitmeyi irade buyurdu. Efendim hacca giderken böyle beldelerde uğurlardı buranın veli zatı ya da miskinleri kim vardır, fakirullah kimdir? Yani böyle can atarmış, kim böyle kendini fena edermiş Allah sevgisinde, onu arar bulurmuş. Yolda Irak'ta bir yere rastgele bir köye yaklaşıyor, gidiyor. Soruyor bak kim işte buranın en böyle alimi, zahidi, fakiri. Bir adama götürüyorlar. Üstü başı yırtık, pırtık, evi döküntü, bir sürü çoluk çocuğu, evladı, iyali var. Üstünden dökülen bin parça. Diyor ki işte ben falan kimseyim diyor. Geldim sizi ziyaret edeceğim. Hacca gidiyorum, tavsiyelerinizi almaya geldim. Bana ne tavsiye edersin? Onlar da böyle vardır ya, birbirlerine giderler, rükû ederler, secde ederler, el ayak öperler ya. <laughs> Bir tanesi öldü. Diyor ki Bayezid, senin ne kadar paran var? 200 kaç küsur akçem var diyor. Mesnevi'nin 2. cildinde bir tarikat şeyhine mektupta da yazdım. Bir tarikat şeyhine mektup adlı kitabı mutlaka okuyun. Kardeşlerim çok önemli. Hapishanede bilmiyorum sayısını birçok insanın hidayetine vesile olmuş. Mektupları geliyor bana. Diyor ki Bayezid benim diyor 260 küsur diyor akçem var diyor. Nerede diyor? Aha diyor şurada diyor cübbemin eteklerinin köşesinde dikmişim diyor cübbemi ters. Onun içine sıkıştırmışım böyle sırayla pul pul. Tamam yerleştirmiş. Diyor sen onları bana ver. Sen ne yapacaksın, hacca gideceksin diyor ta oraya kadar yollup. Beni burada bunları bana infak etmek çoluk çocuğuma ve beni burada ziyaret edip tavaf etmek senin için hacdan daha evladır.
İşte bakın Allah'a iftira meselesi bu. Ela lanetullahi ale zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olmasın mı? Kim o zalimler? Ellezine yasuddûne an sebilillah. Allah'ın sebilinden, yolundan insanları kuvvetle, fikri kuvvet, propaganda kuvveti, güç, siyaset, iktidar, asker, ordu, felsefe neyle? Allah'ın yolundan saddedenler, Allah'ın yolundan insanları çıkaranlar. Onlar Allah'ın yolundan insanları saptırıp çıkarmak isterler. O yolda devamlarını, istikametlerini istemezler. Ve yebğûneha ivaca. Allah'ın yoluna eğrilik büğrülük dilerler. Ve hum bil ahireti hum kafirun. İşte onlar gerçekten ahirete karşı kafir olanlardır. Cehennem azabı manevi. Cennet ve cehennem nehirleri hepsi temsilidir. Peygamber kıssaları gerçek değil. Tarihi hikayelerdir. Olmuş veya olmaması çok önemli değil. Muhammed Esed, Muhammed Ahmet Halefullah, Hikmet Zeyveli bunlar. Bunu söylüyorlar. Kur'an kıssaları menkıbelerdir diyor. Bazıları gerçek, bazıları gerçek olabilir, olmayabilir. Ama Kur'an bunların gerçekliğini ispat için inmemiştir. Allah Allah, etekulûne alallâhi mâ le ta'lemûn. Allah hakkında, onun ilmi hakkında bilmediğiniz şey mi söylüyorsunuz? Ve lâ tekûlü alallâhi illel hak. Allah hakkında ancak hak olanı söyleyin. Heva ve şehvetinizden olanı değil. Ama üniversite gençliğimizi bunlar zehirledi. Sünnete, hadise karşı gençleri bunlar düşman etti. Bunların münafıklığı, bunların zındıklığı, bunların tuğyanını açık ve net söylemeliyiz ki kafirler müminlerden, müminler münafıklardan ayrılsın. Vallahi lazim bugün ehli dalalete ve bid'ate karşı Resulullah'ın sünnetini savunmak, Allah yolunda silahla, kılıçla mücadele etmek ve küfürle savaşmak gibi ecir meselesidir.